Nasıl unuturum seni, nasıl avuturum seni? Bir konuş bir ara, bin dökülür şiirden şarkıdan. Nasıl unuturum seni, nasıl avuturum seni? Gel sokul yanıma, gönlüm el pençeri var nasıl mira. Gel sokul yanıma, gönlüm el pençeri var. Nasıl bir hakkın yok benden almaya. Taşı gözlerini bir mevsimlik uzaklara, karış sonbahara, güneşlerime dokunma. Taşı varlığını meridyenler uzağıma, karış kutuplar. Sizden bu gece apayrı bir coşku bekliyorum. Neden? Çünkü bu akşam Zafer Bayramı'nın o coşkusunu duymak istiyorum herkesten. Bundan tam 103 yıl önce bu topraklarda bir destan yazıldı. Yüce Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla beraber. Başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, la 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 la. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerinlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerinlesin. Haydi sallıyoruz bütün bayrakları. Tüm sesleri duyalım şimdi. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerinlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerinlesin, dinlesin. Bu yöreye ait öyle güzel bir türkü var ki ve de bu gece öyle anlamlı olur ki eğer bu türküyü söylersek, Yüce Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını anar mıyız bu türküyle?
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençlik. Ölmeden mezara koydular beni. Oy gençliğim eyvah.